Herkese selam, ben Zeynep. Bugün sizinle bir K Y K odası turu çekeceğiz. Çoğu K Y K'dan daha iyi olduğunu söyleyenler var. Bakalım siz karar verin. İlk önce odaya girişimden başlayalım. Şöyle bir kart tanımlı. Kartı okutup odaya giriyorsunuz. Bu şekilde ilk giriş kısmı. Işıklarımızı da açalım. Bu arada şu kart odanın elektrik sistemini e, işleyişe geçiren kart. Yani o kart takılı olmadığı zaman e, çalışmıyor elektrik sistemi. E, girişimiz bu şekilde. Odanın hemen sağ tarafına girince lavabo sizi karşılıyor. Lavabomuz aslında güzel. Ben memnunum. Ee, bu şekilde genel olarak yani bizim için yeterli ve banyonun e, lavabonun ayrı olması da bizim için çok iyi. Buraya havlumu astım. Burada sıvı sabunlarımız var. Bu benim kullandığım, bu oda arkadaşlarımın kullandığı. Genel olarak şöyle. Biz seviyoruz yani bizim için yeterli ve e, aslında büyük de bir avantaj banyo ile aynı e, yerde olmaması. Sonrasında dolaplarımızı göstereyim. Böyle. Bu oda aslında üç kişilikmiş. Ee, ben sonradan geldim. Yani dördüncü kişi olduğum için de e, birazcık dezavantajlıyım. Çünkü benim dolaplarım bu dolaplardan daha küçük ve kullanışsız diyebilirim. Ee, en müsait dolabı az önce baktım. Bu, bunu göstereyim size. Yukarısı böyle. Arkadaşlarım genelde buraya valizlerini vesaire koyuyorlar. Şu an <laughs> gittikleri için eşyalarını koymuşlar. E, alt kısım da böyle. Yani aslında çok yeterli ve e, büyük diyebileceğimiz düzeyde bir dolap içi. Benim kendi dolabım bile bu kadar büyük değil aslında. Evimdeki dolabım bile. E, böyle. Burada bir boy aynamız var. Bu bayağı kullanışlı oluyor. Giderken hemen bakıp çıkıyorlar kızlar. Ben çok kullanmıyorum ama e, bu şekilde dolapları. Yani büyük ve çok yeterli olduğunu düşünüyorum. E, burada mini bir buzdolabımız var. Ee, burada işte eşyalarımızı falan yıkayıp koyuyoruz. Buzdolabımızın içini göstereyim. Hiç kontrol etmedim ama böyle buzluğumuz var. Sonrasında sebze meyvelerimiz, içeceklerimiz vesaire bizim için yeterli. Buzluk kısmı birazcık küçük e, ama yine de hani kullanışlı olduğunu söyleyebilirim. Öyle güzel bir dolap. Yani bizim için <laughs> yeterli olmamasından iyidir. Şimdi size banyomuzu göstereyim. Banyomuz bu şekilde. Burada yine e, lavabo kısmı da düşünülmüş. Bulaşıklarımızı vesaire burada yıkıyoruz. E, onun haricinde buraya yine diş fırçalarımızı vesaire koyuyoruz. Şu an ben oda arkadaşlarım olmadığı için e, buraya sabunumu ve süngerimi koydum.
Bu kısmı da bulaşıklarımızı koyduğumuz kısım. Kullandığımız zaman yıkamadan önce buraya koyuyoruz. Burada genelde e, tost makinemiz, e, çay ısıtıcımız, e, şey su ısıtıcımız, kettle'ımız vesaire oluyor. Onları da kaldırdım ben. Burada benim eşyalarım var. E, diş fırçam, macunum, yüz yıkama jelim, güneş kremlerim vesaire. Burası yine böyle iki bölmeli. Her bölmeyi birimiz kullanıyoruz. Ay. <laughs> Pardon. Normalde şu üst kısım benim bölmem ama dediğim gibi arkadaşlarım olmadığı için ben şu kısma koyuyorum. Ulaşması daha kolay oluyor. Burası da yine bu şekilde. Arkadaşlarımın kalan eşyalarını buraya koydum. Kalabalık yapmaması için. Banyomuz da böyle. Yani bunun aslında oynanamıyor olması kötü bizim için. Çünkü tek e, durumda duş alabiliyorsunuz. Yani pek bir ergonomik yapısı yok. Bu şekilde yine ben tek olduğum için buraya eşyalarımı koydum. Normalde buradan kaldırıp yerine koyuyoruz. Burada faraşımız var. Faraş değildi galiba, çekpas mıydı? <laughs> Olabilir. Burası böyle. E, bu kızların askılı. Ben şöyle üç tane sonradan geldiğim için üç tane böyle yapışkanlığı tutacak aldım. Oraya koyuyorum eşyalarımı, havlularımı vesaire buralara asıyorum ben. Bu kısım yine onların dediğim gibi. Burada lifleri var. Ben liflerimi de buraya asıyorum. E, bu şekilde banyomuz güzel aslında. Ben e, memnunum yani. Hem de e, dediğim gibi ayrı olması e, güzel. Avantajlı bizim için yine. Bu şekilde gösterebilirim. Evet, gelelim yataklarımıza. Işıklarımı da açayım. Belki bir faydası olur. Evet, şimdi odamız genel itibariyle böyle. Ben burada yatıyorum. Ee, diğer arkadaşlarımın yatakları. Yani dediğim gibi ben üçüncü kişi olduğum için benim eşyalarım onlardan biraz daha farklı. Komodinlerim, komodinim böyle. Diğerlerinden farklı olarak diğerlerininki aynı. Böyle görüyorsunuz, iki bölmeli. Yataklarımız bazalı zaten. Böyle olması çok iyi çünkü dışarıda eşyamız kalmıyor. Benim yatağım bu şekilde. <laughs> Ve dolabım. Dolabımı hiç sevmiyorum. Çünkü gerçekten de sığmıyorum. Yani ben kaç kez eşya götürdüm Erzurum'a. Çünkü yani sığamıyorum yani. Koyacak yerim olmuyor. Ama şimdilik bu şekilde çantalarımı koydum. Gömleklerim var. Yazlık çantalarım, pantolonlarım. Burada da başörtülerim var. Buraya asıyorum genelde çantalarımı vesaire kullandıktan sonra. Yeterli değil tabii ama yine de diğer arkadaşlarımın dolapları gibi olsun istedikleri için ikinci bir, bir dolap daha koymuşlar. Yani bu aslında tekli bir dolap. Böyle bir tane daha var yanında. Ama dediğim gibi hani çok kullanışsız. Burada yine gömleklerim var. Burada yine ayakkabılarımı koydum ikili olarak.
Bu şekilde yani benim de-, dediğim gibi hani dördüncü kişi olduğum için daha dezavantajlıyım. Normalde bu oda üç kişilikmiş. Sonradan dört kişi yaptıkları için eşyalarımız da biraz farklı. Masam zaten hiç ders çalışılmıyor. Ee, çok küçük diğerlerinden. Bakın diğerlerininki böyle. Daha bölmeli, e, ve daha kullanışlı, daha geniş. Ders çalışırken mesela, e, çok daha iyi oluyor. Ben şu anda burayı kullanıyorum. Bu normalde diğer oda arkadaşımın masası. Çünkü, e, dediğim gibi burası çok küçük, çok dar ve çok karanlık. Ve şöyle de bir şey göstereyim. Buranın, e, her bizim masamızın ışığı var. Benim ışığım beyaz ve o kadar göz yoruyor ki. Diğer oda arkadaşlarımın ışığı ise hemen göstereyim. Sarı, e, dinlendirici, çok fazla böyle yormuyor gözü. O yüzden burada çalışıyorum ve genelde akşamları ders çalıştığım için de bu masa benim için daha iyi oluyor. Benim masam biraz kullanışsız. Burada sadece, e, eşyalarımı koyuyorum, böyle gün içinde kullandığım eşyalarımı. Dün de odayı temizlediğim için sandalyeleri böyle çevirdim. Bakın böyle. Genel olarak bu şekilde odamız. Ve odamızın en sevdiğim yanı, e, serin olması. Çünkü çok yakınız bahçeye. Dediğim gibi hem bahçeye çok yakınız hem de güneş almadığı için odamız çok serin. Ee, diğer odalardaki kızlar bayağı yakınıyorlar bu durumdan. Çünkü güneşi direkt alıyorlar. Bizim odamız serin. Genel olarak şu şekilde yine göstereyim odamızı. dört kişilik. Ya duyduğuma göre, e, bu yurtta altı kişilik de varmış ama ben görmedim. Dediğim gibi sadece duydum. Bizim odamız dört kişi. Ben sonradan geldiğim için bu yatak benim. Ama odamı değiştirdim. Odamı diyorum pardon, yatağımı değiştirdim. Çünkü, e, bu masa ve dolabı kullanmak istemiyorum artık. E, üçüncü masaya geçtim. Şu ya da şu, şu ikisinden, yani hepsinden biri olabilir. Karıştırıyorum ben çünkü hangisi hangisi olduğunu. E, şu yatak benim olacak diye biliyorum. Dediğim gibi diğer oda arkadaşlarım burada kalacak. Birisi mezun olduğu için onun yatağına geçtim. Çünkü özellikle sınav haftalarında burada çalışmak çok zor oluyor. E, böyle sıkışmış hissediyorsunuz. Burası daha geniş. E, ben de o yüzden böyle finallere kütüphanede çalışıyorum. Bu dönem, yani bahar dönemi finallerine yetişemediğim için, geç geldiğim için yerde bulamamıştım. E, yer bulamadığım için de maalesef burada çalışmak zorunda kaldım ve çok bunaldım. Bazen oda arkadaşımdan izin alıp burada çalıştım. Bazen yine burada ama çok sıkışmış hissettirdi bana. O yüzden pek iyi çalışamadım.
Genel olarak şu anda bunu kullanıyorum oda arkadaşım olmadığı için. Şu an iyi hissettiriyor. Yani bir tane sınavım kaldı. Ona çalışıyorum. Bakalım inşallah güzel geçer. Dua edin. Böyle burada valizimi koydum. Çünkü dediğim gibi yerim yok. Burada kullanmadığım birkaç eşya var. Onları koymuştum. Bu şekilde yani. Genel olarak odamızı şöyle göstereyim. Güzel, biz memnunuz. Buraya yolu düşen olursa da güzel bir yurt olduğunu söyleyebilirim. Ha bir de şuna değineyim. Bu bizim elektrik sistemimiz yine. Bazen odada e, prizlere iki ya da daha fazla e, şey taktığınız zaman, mesela benim şu an bir bilgisayarım şarj oluyor. E, diğerini kullanmıyorum, yani tekli kullanmaya çalışıyorum. E, daha fazla taktığınız zaman buradaki e, şalter atabiliyor. E, o yüzden de biraz sıkıntılı. Çok fazla izin verilmiyor e, eşyaların kullanılmasına, elektrikli eşyaların kullanılmasına. E, böyle de bir dezavantajı var. Biz e, sırayla bazen takıyoruz, bazen de dikkat ediyoruz taktığımız zaman birkaç eşyanın aynı anda şarj edilmemesine. Böyle bir dezavantajı var. Banyomuz dediğim gibi yine şöyle son kez göstereyim. Buzdolabımız, tuvaletimiz. Burası da koridorumuz. Hoşçakalın.